Ariflerden birisi daha fazla ibadete fırsat bulabilmek için Cenab-ı Hakk'a durmadan şöyle dua edermiş. Allah'ım ne olur bana çalışmadan karnımı doyuracak kadar iki dilim ekmek gönder, iki dilim ekmeği çalışmadan elde edecek bir fırsat ver, başka bir şey istemiyorum dermiş. Halbuki Cenab-ı Hak ona el vermiş, ayak vermiş, çalışıp kendi maişetini temin imkanı vermişken bu kendisine verilen nimetleri Allah'ın istediği şekilde istimal etme cesareti ve gayreti göstermek yerine ısrarla Cenab-ı Hak'tan Ya Rabbi ne olur günde iki dilim ekmek bana kafidir. Bunları hiç çalışmadan bana lütfedecek bir fırsat, bir imkan ver. Başka bir şey istemiyorum diye ısrarla dua edince Cenab-ı Hak duasını kabul buyurmuş. Üzerine bir suç isnat edilmiş, bir iftira atılmış. O arif elleri bağlanarak hapse konmuş. Hapse konduktan sonra tıpkı istediği gibi her gün bedavadan iki dilim ekmek onun önüne gelmeye başlamış. İşte biz Cenab-ı Hak'tan ısrarla içinde bulunduğumuz halin gereğini yerine getirmek ve o husustaki imtihanı muvaffakiyetle verebilmeyi, o hususta Cenab-ı Hak'tan nusret, imdat istemeyi bırakıp Allah'ın bizi başka bir hale tebdil etmesi için ısrar edersek sonumuz böyle olabilir.